İngiliz polisi bir banliyö treninde yanında oturan yabancı kökenli bir erkeğe ırkçı sözler söyleyerek hakaret eden bir kadını arıyor. İnternette paylaşılan görüntülerde kimliği henüz belirlenemeyen bir İngiliz kadın, yanında oturan koyu tenli bir erkeğe memleketin o kadar iyiyse oraya git diye bağırıyor. Aynı vagonda bulunan başka bir yolcu tarafından gizlice kaydedildiği sanılan üç dakikalık videoda ırkçı kadını neyin kızdırdığı anlaşılmıyor. Ancak kadın koyu tenli erkeğe sürekli küfrederek buraya gelip her şeyi istiyorsunuz. Hepiniz ırkçı sahtekarlarsınız. Her şeyi istiyorsunuz. Ama o kadar kalın kafalısınız ki elde edemiyorsunuz diyor. Erkekse hiçbir şey olmamış gibi kadına sakince cevap veriyor. Ancak İngiliz polisi ırkçı sözlere hedef olan erkek gibi tepkisiz kalmadı ve ırkçı kadının peşine düştü. Polis video görüntülerden elde ettiği kadına ait görüntüleri çoğaltıp İngiltere'nin her yanına dağıttı. Scotland Yard kadını gören ya da tanıyanların sıfır sekiz yüz beş yüz elli beş yüz on bir nolu telefona haber vermesini istedi.
We don't want it! You don't want it! You